Hikayemizi dinlemeye geldik açıkçası. Fehmi Bey. Yani üç kardeş varmış, böbrek yetmezliği. Hanımlar sağ olsunlar büyük fedakar. Hoş bulduk, sağ olun. Organ bağışı memleketin her yerinde var. Herkes yapıyordur ama bu derece istisnai bir durum belki de çok yaşanabilecek olarak bu mucizeyi yaşıyorsunuz yani. Hanımlara teşekkür ettiniz.
Valla 5 yıl oldu ya.
5 yıldır nakildi.
Ne kıldım ben tam 7 yıl ben diyalizde girdim. Bir de şimdi nakil oldum yani idare eder yani elhamdülillah yani kontrol etmeye Diyarbakır'a orada nakil oldum ya, ben ameliyat oldum da sürekli gidiyorum geliyorum her ayda. Böbreğim eşim verdi yani çok iyi şükür. Evet, iki kardeşim de yani o da aynı eşini verdi de. O da yani Diyarbakır'da gitti, nakil oldu. Şu an iyidir elhamdülillah. Aynı doktor aynı Diyarbakır'da ameliyat oldu.
Eşim çok zayıf olmuştu, güçsüz düşmüştü. Çalışamıyordu. O yüzden böbreğimi verdim. Onu çocuklarıma sadece de başlamak istedim. Tek amacım buydu. Valla biz ameliyata giderken <laughs> bana korkusuz kadın diye bahsediyorlardı. Abla diyorlardı. Bütün böbrek verenler korkuyor ve ağlıyor. Sen hiç korkmuyorsun, ağlamıyorsun. Hiç ağlamadım. Ameliyat yerine giderken de hiç. Yani hiç üzülmedim. Çünkü eşime vermek istiyordum, onu kurtarmak istiyordum.
Ben 15 senedir evliyim. Eşim hastaydı. Onunla evlendim. Böbreğim 5 sene, 1 senedir vermişim eşime. Eşim çalışamıyor. 4 çocuğum var. Tedirgin olmadım, eşime verdim. Gözümü kapata kapata verdim. Mesela ben çocuklarım için verdim eşime. Eşimi de seviyordum. Eşimi de çok seviyorum.
Allah size sağlık, sıhhat, hayırlı ömür versin. Beylere de aynı şekilde. Belki tıpta çok fazla mucizeler vardır ama bu da o mucizelerden bir tanesi. Çok fazla mümkün olmayan bir durum. Üç erkek kardeşin böbrek yetmezliğinden kaynaklı eşleri yardımcı oluyor ve yani tavafuk o ki üç eşinin de kendi eşlerine böbrek nakli doku uyuşması oluyor ve böbrek nakilleri yapılıyor. Şu an çok şükür gördüğümüz kadarıyla üç kardeşin de sağlıkları yerinde. Yenge hanımların da sağlıkları yerinde. Yenge hanımlar büyük bir fedakarlık yapmışlar. Bu saatten sonra yapılacak en büyük fedakarlığı arkadaşlar yapacaklar. İnşallah yenge hanımlara artık bundan sonraki yaşamları boyunca elinden gelen desteği, gayreti verecekler.